Çilek, kırmızı meyvesi yeşil yaprağıyla yerken aklımızı başımızdan alan çilek çok güzel bir meyvedir. Vitamin, mineral bakımından zengin, çok sulu bir meyvedir. Birçok yaz meyvesinden önce baharda erken çıkmasıyla başlar çilekler. Değişik iklim ve topraklarda yetişen çilek, Akdeniz iklimine uyumlu, kolay yetişebilen bir
Şey, yüzü kapalıların yanına diyor.
Herkes ya.
Dana çıktı doğaç geliyor. Efes
Benim kırıldı benim ya.
Yavaş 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 yavaş.
Mal sahibini çek.
Sakın çekme, burası çok iyi daha. Bugün de yağmur yedi ya.
Bu Cuma günü yetiştirdiği çilek var ya.
Evet. Madem sistem
Evin yanına yaptı o cuma.
Bak
Tamam.